Taziye evinde dua okurken kafasına beton parça düştü.
Ben karşıdaydım, şu sandalyede. Önce ben oraya oturacaktım işte Allah'ın izni. Bir tıkırtı oldu. Bir tıkırtı olmayla lap diye hepsi birden çöktü. Ama nasıl kalktık, paniklendik.
Talihsiz olay Adana'nın Seyhan ilçesinde yaşandı. Dursun Cengiz'in hayatını kaybeden eniştesi için evde mevlüt okunduğu sırada tavandan beton parçası koparak düştü. Beton parçalarının bir kısmı çekyatta oturan Dursun Cengiz'in kafasına isabet etti. Evde toplanan kadınlar kadının kanlar içinde kalmasıyla şaşkına düştü. Evde toplanan kadınlar kadının kanlar içinde kalmasıyla şaşkına döndü. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kadını hastaneye kaldırarak tedavi altına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kızlar nasıl? İyiler.